Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anhuma'dan, Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre buyurmuşlar ki ye'ti alennâsi zaman, insanların üzerine öyle zaman gelecek ki, yani devirler geçecek, çağlar değişecek, insanların halleri değişecek. Öyle bir zaman gelecek ki ma yubalir racul min eyne esabel mal. Adam malı nereden kazandığına aldırış etmeyecek. Min halalin ev haram. Helalden mi kazandı, haramdan mı kazandı, aldırış etmeyecek, alacak. Yeter ki bir kazancı olsun, menfaati olsun. Haram veya helal meselesi onun için mühim olmama durumuna düşecek. Bu neden tabii? İmanın zaafından, zafiyeti imandan. İman zayıf ki Allah'tan korkmuyor ki haram yemekten çekinmiyor. Allah'tan korksaydı bir küçük parça haramın bile kendisini cehenneme sokacağını, cehennemde azaba uğramasına vesile olacağını, sebep olacağını bilip tir tir titrerdi, sakınırdı, harama el uzatmazdı, harama girmezdi. Demek ki imanın zaafından dolayı oluyor bu. Buradan bize çıkacak olan ders tabii, bunu Peygamber Efendimiz kıyamet alametleri olarak, ahir zaman olarak efendim bozulma zamanında olacak bir hadise olarak bize bildiriyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Evet, bugün için gerçekten İslam ülkelerinin hali yürekler acısı. Şimdi fakirlikten dolayı tahammülsüzlük de bir arada olduğundan efendim bütün mesele para kazanmak, maddi imkanını arttırmak olarak görünüyor insanların gözüne. Para bir put gibi, bir ilah gibi her kapıyı açan bir anahtar olduğu için para elde olduğu zaman her şeyin yapıldığını bildiğinden insanlar para kazanmak, maddi imkan elde etmek için gözü kapalı hırsla, efendim, düşüncesizce çalışıyorlar. Evet, bir şeyler kazanıyorlar. Çünkü Allah kafirlere Dünyalık çok şeyler ver, verdiğini ve vereceğini Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor zaten. Kıymeti yok. Dünya ve dünyalığın, malın, mülkün Allah indinde kıymeti yok. Eskiler buna itibar etmemişler ama iman zayıflayınca bunlar oluyor. Bu da çöküntüyü hızlandırıyor. Yani kazanç haram olunca feyiz de kesiliyor. Sapıttı, namaz kılmamaya başladı, efendim şöyle oldu, böyle oldu. E, paranın nereden geldiğine bakmazsa, haramı yerse, günahı işlerse feyiz de kesilir, ağzının tadı da kaçar, işi de bozulur, efendim ayağı da doğru yoldan sapar, yanlış işler yapmaya başlar. Bu yolun en önemli noktası lokmanın helal olmasıdır. Helal lokma yiyecek. Haram lokmayla beslenen insanın Allah duasını bile kabul etmez. Duaların kabul olması için helal lokma lazım. Gönül gözünün açılması için helal lokma lazım. Dünya ve ahiretin hayırlarına ermesi için mutlaka helal lokma lazım. E buna düş, şey yapmadığı zaman maddi ve manevi çöküntü o zaman başlıyor. Onun için her şeyin anahtarı olan bu konuda helal lokma yemek konusunda hepimizin, hepinizin pür dikkat olmanız lazım. Dünya hırsı sizi harama bulaşmaya sevk etmesin. Harama bulaşmayı hoş görmek, aldırış etmemek efendim durumuna düşürmesin. Haramdan tir tir titremeli, haram lokma yememeye bizim kardeşlerimiz bütün dikkatlerini kullanarak gayret etmeli. Böyle olduğu zaman inşallah helal lokma yiye yiye ailesine de hayır bereket gelir, işine de bereket gelir, gönlüne de nur gelir. İşleri efendim her yönden, maddi yönden, manevi yönden, dünyevi yönden, uhrevi yönden iyi duruma doğru döner. Bunu yapmadığı zaman aksi olacağı için en önemli nokta bu. Bunu hatırımızdan hiç çıkartmayalım. Kazancın, lokmanın helal olmasına fevkalade dikkat edelim. Haramdan son derece dikkatle kaçınalım. Haram lokma yememeye, haram iş yapmamaya, günaha bulaşmamaya gayret edelim.